Merhaba arkadaşlar, ben Aytaç Ferahlı. Bugün size e, F C yirmi dörtte kariyerimize devam edeceğiz. Üçüncü bölümde kariyerimiz devam ediyor. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Aytinyo puan durumu şu an e, Antalyaspor Avrupa Kupası'nda birinci sıradayız. Lask'la oynayacakmışık. Evet, dostluk maçı. Antrenman durumu. Aslında antrenmanı yaptırabilirim de ama, e, çok vakit kaybetmemi istemiyorsunuz. Ben de hemen tümünü simüle ediyorum. Tümünü simüle ediyorum. En son üçüncü, üçüncüyü yapmadık. Bunu bir yapayım isterseniz. Tamam. Çalışmayı, topa uzanma. Tamam, bunu da simüle edeyim. Bir dahakine, pardon. Seviye atlattık. Güzel. Aktiviteleri tamamladık burada. Ee, mağazadan da bir şeyler alabiliriz aslında. Tramplen, dans dersi, otobüs seyahati, sponsor ol, lüks hibrit satın al. Bence onları değil de tramplen satın alalım. Bu bize aktivitelere de bir şeyler arttırmamızı sağlayacak. En azından gereksinimleri karşıladığımız şeyleri yapalım. Uygun. Yüksek maç performansı. Bunları yapmakta fayda var. Uygun olan var mı? Bir hemen hızlıca bakıyorum. Yok. Yatırımlara şu an için bir şeyimiz yok. üç bin altı yüz seksen dört bin euroymuşuk. Evet. Aytinyo maçta arkadaşlar. Haydi çocuklar.
A fitting backdrop for a game of massive significance.
Maça dakikalar kalmıştı.
The stage is set, a packed house at the ready, awaiting two teams who like nothing better than to test themselves on a stage like this.
O krampon sesleri falan müthiş olmuş ya.
The tricky part is predicting which side will outfox the other.
Hedeflerimiz en az bir gol at veya asist yap. Kabul ediyoruz.
We're live next on E A T V.
Evet.
And a warm welcome on what is a fine day for football.
Aytinyo sahnelerde.
I'm delighted to be able to report.
İyi seyirler diliyorum.
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
Güzel. Hemen aldım, arkadaşıma kazandırdım. Buradayım. Bu arada
And we have more live action from the pre-season third group stage for you to look forward to.
adamla
How do you see the match going, Stuart?
çarpışmamız oldu. Olur böyle şeyler.
Well, both these teams will be looking for a strong finish to the group stages here Today, in what has been a really good tournament so far.
Aman çocuklar kapanın, kapanın. Güzel.
Certainly the quality of football has been excellent. Just hope that's the case again today.
Defansımız çok iyi. Topu aldım. Güzel pas verdim. Asist. Asist istiyor.
Larsson.
İstiyorum. Ah!
And putting paid to the danger.
Önüme gelmişti. Vuramadık topa. Hoca benim suçum yok.
Good run, very much in control of the situation.
Zamanlama hatası. Defansımız başarılı.
A look at the opposition starting lineup today.
Well, they're starting with an attacking four five one formation with three players in advance of two holding midfielders. But it's important that the wide players come in field to join the centre forward at the right time.
Güzel pas. Yaz onu.
The fans are shouting, shoot! Oh, good save.
Öyle şut mu olur?
In it goes at the second time of asking, but the goalkeeper won't be proud of that moment.
Oo, ikinci, ikinci hamlede. Asistimiz başarılı. Harika asist diyor. İlk golü atıyoruz. Dostluk maçında Antalyaspor olarak.
Well, when you look at this again, there's two things wrong defensively about this. First of all, the goalkeeper should not be parrying it into a dangerous area, and the defenders have to be sharper to get to the knockdown.
İlk deneme. İkinci
It's not good defending all round.
vuruşta Buksa golü atıyor. Önce direkt, sonra ağlarla buluşuyor. Evet. Aytinyo'nun asisti golü getirdi takımımıza.
So the ball rolling again, but the scoreline standing at one nil.
Baskı olmuyor. Çok güzel. Buradayım. Geliyorum sağdan. Geliyorum. Orta yapacağım.
Oh, the threat is there. And no problems at all for the keeper.
Neredeyse <laughs> dokuzda kendi kalesine atacaktı arkadaşlar. İstediğimizi yapamadık şu an için.
And they'll get ready for the throw-in.
Her an her şey olabilir. Ratingimiz sekiz nokta bir.
Oh, good run this. Now, what can he do with it? A very effective clearance.
Aman, aman dikkat. Aman dikkat. Offside'dan çıktım.
Sam Larsson. Good use of advantage there. Akyol.
Hocam düşüyordum.
Well, no problems defensively.
Ortamı yaptım.
It has to be! And that was goalkeeping right out of the top drawer.
Oo.
It's absolutely remarkable.
Bir sarı kart gördü.
His reflexes were brilliant there.
Marshall.
And he's going to go back and issue a caution here.
Well, the referee wasn't gonna forget that, was he?
Oo, çok sert hareket. Köşe vuruşu kullanacağız.
Hocam buradayım.
Who can he pick out?
Bir kafa.
Oh, a very fine header, but it won't go in for him.
Aytinyo. Vurdu ama kaleci
Well, nothing comes of it.
çok başarılı bir şekilde durdurdu bizi. Takımıma desteğe gittim.
Well, annoyingly giving it away.
Güzel. Güzel. Kendime boş alan yaratayım. Aşağıdayım.
Bünyamin Balci.
Bünyamin.
Akyol.
Aşağıdayım. Çok iyi. Severim böyle boşlukları.
Oh, he's left his marker for dead.
Aytinyo. Döndü geri. Aytinyo içeri giriyor.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Aytinyo.
On to score!
Mükemmel ayak. Aytinyo düşürdüler.
That is a tackle and a half.
Olmuyor hoca.
Well, as you can hear, the fans think that should have been a penalty, but I'm not convinced.
Seyirci ayakta. Her yerdeyim.
Well, there is going to be stoppage time, but only the one minute.
Pozisyon kötü oldu. Hocanın gözüne girmem lazım.
Oh, good play this.
Aman aman dikkat. Gelin böyle. Ve ilk yarı bitiyor.
And so it is, the first half story has been written.
Neyse. İlk yarıyı bir asistle, görüntülerde benim, bir asistle bitirdik. Güzel. Şimdi bir gol yapmamız lazım. Bir golü yaptığımız anda taraftarımız mutlu olacaktır.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
Evet, top bende. Geri oynadım. Çizgi haline çıkmalıyız. Güzel. Ara pas. Beklediğim topu aldım. Döndüm. Gidiyorum kaleye. Gidiyorum. Baskı var hoca.
He read the situation defensively and did his job.
Baskı var. Topu kaptırdık.
Opportunity to deliver the cross. And they're making a change.
Hemen değişiklik yaptılar.
Michol.
Güzel. Aldım topu. İkinci hamle başarılı. Pasımı verdim.
Maintaining possession proving difficult.
Buradayım. Pozisyonu değiştirdim. Buradayım hoca. Buradayım.
Can he put it in? And well to clear it away.
Hoca beni tutuyorlar hoca.
Well, we've been wondering for a while now, would it happen for Manchester United? Now it has happened on the transfer front, Stuart.
Çok güzel. Yukarıdayım.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him. Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Of. Hoca.
Throw-ins given.
Ardı ardına değişiklik yapıyor.
And they will make the change now. I O V.
Working so hard to win back possession. Incisive pass.
Top bende.
And he finishes to increase their advantage.
Aytinyo gol!
It's a two-goal lead now.
Aytinyo. Beklediğim topu buldum. Onu gol yaptım. Fırsatları değerlendiriyoruz. İşte yavaş yavaş takımın gözüne girdim.
Well, here we can see it again, and it's all about the pace of the passing.
Pozisyonu istiyoruz.
One touch, slick movement, and then the finish is fairly simple in the end.
Güzel bir pas. Offside yok. Tam çizgi şeklinde girdik.
That's a good goal.
Ve golü buluyorum. Defansın hatasını affetmiyor Aytinyo.
Well, that's just what he wanted. He has to be happy with this performance. They've been good today.
Bir değişiklik daha yapıyor.
two nil now and back underway.
Güzel. Baskı başarılı.
Good movement.
Buradayım.
And he's in an offside position. Well, we have twenty minutes left in this game.
Güzel.
Couldn't hang on to the ball.
Çok açtım ayağımdan, kaptırdım hocam. Affettireceğim hocam kendime. Hocam affettireceğim. Buradayım.
An awful lot of green space to run into.
Bir gol daha. Buradayım hocam. Buradayım.
Real chance. Easy meat for the goalkeeper.
Ah. Aytinyo kaçırdı. İstediğimizi yapamadık şu an için.
An inability to keep hold of the ball there.
Şu an beklentiyi karşıladım. Kendi mevkime dönmek istiyorum.
He gets it forward.
Hocam uyardı. Tamam hocam buradayım. Hocam buradayım.
Oh, he needs to clear it here.
Topsuz alandayız.
I O V. Oh, good vision. A really top-notch piece of defending.
Geri geldi ama
Great effort to keep that one in play. Options in the middle. He's played it over to the near post.
aman hocam. Dakika doksan.
Well, that's a really stylish piece of running.
Son dakika golü yemeyelim.
And there it is, the final whistle.
iki sıfır.
The home fans are going to be happy with this result.
Antalyaspor kendi evinde Lask'ı deviriyor.
Well, Derek, they were better than their opponents in all aspects of the game. They defended well enough, they dominated midfield, and they created chances as well.
Çok mutluyuz.
It was a great performance.
Puan vermiyoruz kupada.
Kariyerimiz tam hızıyla devam ediyor arkadaşlar. İşte görüntülerde ben. Aytinyo maç ratingi on, bir asist, doksan üç dakika oynamışım. on dört nokta dokuz kilometrede saha içinde yürüyüşüm. Evet, diğer maçlar da böyle geçmiş. Takım arkadaşlarım motivasyonum mutlu. Gerçekten güzel bir maç oldu arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ee, yavaş yavaş seviyemiz artıyor. Ee, dostluk maçlarını geçmiyorum ama, e, yorumlarda eğer geçmemi isterseniz ileri tarihi alırım. Direkt lige dalarız. Ama biraz da seviyemiz yükselsin ki güzel kaliteli şutlarla oyuncumuzu gelişimini sağlayacağız arkadaşlar. Üçüncü bölümde bu şekilde gitti. Yorumlarınızı, like'larınızı mutlaka yapalım arkadaşlar. Beğendiğiniz, beğenmediğiniz şeyleri yazın ki ben de kendime göre size uygun bir şekilde videolar hazırlayayım. Ee, beğenilerinize sunayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.